Taktık. Trifaze bir kaçak akım rölesi kullanıyoruz. Burada projesine uygun kırk amper. Tabi bunu projeye uygun olarak takıyorsunuz. Kafanıza göre kesinlikle takamazsınız. Zaten panoda kırk amper üç yüz miliamper ise yukarıda da kırk amper otuz miliamperdir. Evet, gördüğünüz gibi faz baralarını kesiyorum. Kaçak akımın ilk bacağından faz dağılımını yaptım. Üsttekiler ayrı bir faz, aydınlatma linyeleri ayrı bir faz. Vidalarını sıkalım güzelce, gevşek kalmasın. Faz baralarını tutturmuş olduk böylelikle. Evet. Kabloları girmeye hazırız şu anda.